Herkese merhaba gençler, ben Ali Korkmaz. Bugün sizlere BlueStacks'ta nasıl indirilir, nasıl Android oyunlarını, bilgisayarda oynanır onu göstereceğim. İlk önce arama yerine BlueStacks BlueStacks indir yazıyoruz. BlueStacks kendi ana sayfası var, oraya giriyoruz. İndir diyoruz. Bende zaten inik var, yani yeni indirdim zaten. İptal ediyorum. İn, inince arkadaşlar şöyle bir exe çıkıyor. Çalıştır diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kabul et ve yazılımı şimdi yükle diyoruz. Dosyalar çıkartılıyor. Bu arada arkadaşlar League of Legends hesabıma arkadaş eklerseniz sevinirim. Nickim açıklamada var zaten. Bu da çıkarılıyor. Let's go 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 go. Let's, istiyorsanız video duraklatmayacağım da biraz uzun sürüyor sanırım derken hızlandı. Korktu tabi bende. yüzde yetmiş üç hadi be ya. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Bur. seksen bir, seksen, doksan dokuz, yüz. Güzel. Sanırım kendi giriyordu. Evet bakayım. Güzel, kendi giriyor. iki üç dakika sürebiliyor bilgisayarınızın performansına bağlı olarak. Güncellenmiş hali bu, eskiden daha iyiydi. Evet arkadaşlar. Kayıtta bir sıkıntı yok. O bitiyor. Kabul et. Türkçe ilerle. Buraya kendi Gmail hesabınızı açmanız gerekiyor. Devam etmek. Hemen yazalım.
Oturum açıyor şu an. Normal Play Store'da olduğu gibi. Bir dakika. Ben D N G alacağım. Devam et. Evet arkadaşlar, şu an doğrulamak için şey yapıyor. Bitir. Şu an indi arkadaşlar. Yani kullanıma hazır. Mesela Clash of Clans indirebiliriz buradan. Clash of Clans bu cihaz için açıldı. Devam et. Normal Android çubuğu gibi. Yükle diyoruz. Kabul et diyoruz. Gördüğünüz gibi indiriyor arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa yorumda bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.